Bu mesleği yani yüzmeye başladıktan sonra on üç on dört yaşından beri yapıyoruz. İlk, ilk başta küçük çapta başladık. Hatta lastik botla. Daha sonra tekne aldık. on yedi on sekiz yaşlarında, yirmi yaşlarında. Başkalarının tekneleriyle gittik. Ondan sonra iş hayatına atıldık. İşte İstanbul'a gittik. Orada çalıştık. Sonra tekrar dönüş yaptık. Gene aynı işe devam. Tekne aldık. O tekneyle yaklaşık on beş sene falan çalıştık denizde. Hem burada çalıştım hem orada çalıştım. Kendi avlarımı yapıyordum. Yaklaşık yirmi seneden beri gene kendi ağlarımızı da yapıyoruz. Başka arkadaşların ricası üzerine onlara da av yapıyoruz. Böyle uğraşıyoruz işte. Bir buçuk sene önce kolon kanseri oldum. Ameliyat yaptılar. Ee, parçayı aldılar oradan. Peşinden kemoterapi gördüm. Ee, sekiz ay önce de kemoterapim bitti. Şu anda tedaviye işte dört ayda bir gidiyoruz, görünüyoruz, tekrar geliyoruz, ilerleme var mı yok mu diye.
Bir tedavi süreci var şu an.
Evet, şu anda tedavi sürecim var.
Kat
Hastalığı unutturuyor. Psikolojik olarak çok iyi geliyor. Hatta parmaklarımda uyuşmaları, ağrılar vardı. Doktorlara gittim, bir çare yoktu. Buraya gelip çalışmaya başlayınca zorladım kendimi. Parmak uçlarımda da uyuşma vardı. Düzeldim. Çalışmak iyi geldi yani parmaklarıma. Spor daha güzel işte. Parmak sporu bu. Boşuna ellerini çalıştırmaya gerek yok. Aç kapa avuçlarını, şeylerini. İyi geldi her açıdan.
Hastalığına da iyi geliyor.
Hem ruhsal hem bedensel. Allah sağlık verdiği sürece. Zaten bir yıl çalışamadım hastalığımdan dolayı. Başlayalı da dört beş ay oldu işte. Yani Allah ömür verdiği sürece yaparım bu işi. Niye yapmayayım?